Güvenlik güçleri terör örgütlerine göz açtırmıyor. Temmuz ayında on iki bin beş yüz altmış altı operasyon yapıldı.
Temmuz ayı içinde sekizi büyük, on dokuzu orta çaplı olmak üzere toplam on bir bin elli yedi kırsal, bin beş yüz dokuz şehir terör operasyonu yapılmıştır.
Başarılı operasyonlarla terör örgütü P K K'ya ağır darbe indirildi.
Yapılan operasyonlarda beşi gri kategoride arananlar listesinden olmak üzere toplam yüz beş terörist etkisiz hale getirilmiştir.
Yurt içindeki yıldırım operasyonları dört noktada sürüyor. on üç Temmuz'da başlayan operasyonlarda şu ana kadar on üç terörist etkisiz hale getirildi. Sınırlarımız ötesindeki operasyonlarda hız kesmiyor. Barış Pınarı bölgesine sızma girişiminde bulunan bir P K K Y P G'li terörist etkisiz hale getirildi. Zeytindalı bölgesinde huzur ve güven ortamını bozmaya yönelik faaliyet yürüten teröristler tespit edildi. üç P K K P Y D'li terörist gözaltına alındı. Irak'ın kuzeyi Hakurk bölgesinde de komandolar operasyondaydı. Arama, tarama, keşif ve gözetleme faaliyetleri kapsamında tüfekler, roket atar, otuz altı el bombasıyla çok sayıda mühimmat bulundu.